İnternetin ilk dönemlerinde yazılar okundu, videolar izlendi, forumlarda tartışmalar yapıldı. Ancak iş para transferine, ticarete ya da resmi anlaşmalara geldiğinde mutlaka bir aracı kuruma ihtiyaç duyuluyordu. Banka, devlet, büyük şirketler gibi. Bu durumu değiştiren ilk büyük adım Bitcoin ile geldi. iki bin dokuz yılında geliştirilen Bitcoin, kişilerin birbirine, merkezi bir otoriteye ihtiyaç duymadan dijital para göndermesini sağladı. Bu, merkeziyetsiz sistemler için bir devrimdi. Merkeziyetsiz sistem nedir? Örneğin Türk lirası, Türkiye'nin resmi para birimidir ve kontrolü de Türkiye'nin elindedir. Gerektiğinde para basar ya da gerektiğinde parayı sistemden çeker, bu merkezi sistemdir. İşte merkeziyetsiz sistemde kontrol tek bir kişiye ya da kuruluşa ait değildir. Yüz binlerce bilgisayardan oluşan bir denetleme ve saklama sistemidir. Şeffaftır ama müdahale edilemez. Ancak bazı geliştiriciler için Bitcoin yetersizdi. Onlardan biri, genç bir yazılımcı olan Vitalik Buterin'di. Bitcoin'in teknik yapısını inceledi ve şunu fark etti: Bitcoin sadece para gönderiyor. Ama bu sistemin üzerine uygulamalar da yazabilsek, kurallar belirleyebilsek, o zaman gerçek bir dijital altyapı kurabiliriz. O zamanlar sadece on dokuz yaşındaydı. Elinde not defteriyle kendi sisteminin temellerini atıyor, hayalini yazıya döküyordu. iki bin on üç yılında bu fikrini bir doküman haline getirdi. Kısa sürede destek topladı ve nihayet iki bin on beşte Ethereum ağı resmen hayata geçti. Ethereum, internette çalışan dev bir dijital bilgisayar gibidir. Ama bu bilgisayarı tek bir şirket değil, dünyanın dört bir yanındaki binlerce gönüllü birlikte çalıştırır. Ethereum'un en önemli özelliği, içine akıllı sözleşmeler yazılabilmesidir. Bir düşünün, sen ve bir arkadaşın iddiaya giriyorsunuz. Eğer Galatasaray kazanırsa, o sana yüz T L verecek, Fenerbahçe kazanırsa, sen ona yüz T L vereceksin. Maç sonu geldiğinde bu iddiayı taraflardan biri bozabilir, değil mi? Peki kimseye güvenmek zorunda kalmadan bu kural otomatik çalışsa nasıl olurdu? İşte Ethereum bunu sağlıyor. Akıllı sözleşmeler, eğer şu olay gerçekleşirse, şu sonuç ortaya çıkar, şeklinde yazılmış dijital kurallardır. Ve kimse bunları değiştiremez. Çünkü kod bir kez yazılır ve sonsuza kadar Ethereum'un kalbine kazınır. Yani iddiaya girildiği anda olay bitmiştir. Sonucu kimse değiştiremez ve o para sahibini bulur. N F T, Non-Fungible Token. Bu altyapı sayesinde Ethereum'un üzerinde N F T gibi yeni dijital varlıklar geliştirildi. Örneğin, dijital sanat eserleri, oyun içi eşyalar ya da koleksiyonlar gibi benzersiz dijital varlıklar. Sahipliği tamamen kayıt altındadır, herkes tarafından görülebilir ama çalınamaz ya da kopyalanamaz. DeFi, Decentralized Finance.
Aracı kurum olmadan borç alma, faizle yatırım yapma, para takası yapma gibi finansal işlemler. Tüm işlemler akıllı sözleşmelerle gerçekleşir, şeffaf ve merkeziyetsizdir. D A O, Decentralized Autonomous Organization. Patronu olmayan dijital topluluklar. Kararlar oylamayla alınır, bütçeler ve kurallar koda yazılır. Şirket gibi işler ama hiçbir merkezi ofisi yoktur. Ethereum'un kendi dijital parası vardır. Ether yani kısaca E T H. iki bin on beş ila iki bin yirmi iki arasında E T H, madencilik yoluyla üretiliyordu. iki bin yirmi ikide Ethereum büyük bir geçiş yaptı ve staking sistemine geçti. Artık E T H sahipleri, coinlerini sisteme kilitleyerek Ethereum'un güvenliğini sağlarlar ve karşılığında ödül, yani E T H, alırlar. Bu sistem daha çevreci ve daha verimli. Bitcoin gibi toplam arzı sınırlı değildir. Ancak iki bin yirmi birde getirilen bir sistemle, her işlemde belli miktarda E T H yakılıyor. Yani dolaşımdaki E T H miktarı zamanla sabitleniyor, hatta bazı dönemlerde azalıyor. Bu sayede Ethereum sınırsız olmasına rağmen enflasyonu kontrol altında tutuluyor. Kısacası, Ethereum, sadece bir dijital para değil, aynı zamanda bir uygulama altyapısı, bir dijital ekonomi ve bir topluluk platformudur. İnsanların banka olmadan işlem yaptığı, sanatını N F T olarak sattığı, oylamayla şirket yönettiği bir merkeziyetsiz gelecek fikrini hayata geçirir. Ve bu sistemin kalbinde tek bir şey yatar, kod değiştirilemez. Güven insanlara değil, sistemin kendisine dayanır.